yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü basın açıklaması. yirmi Kasım bin dokuz yüz seksen dokuzda Birleşmiş Milletler Genel Kurulu Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni imzalamıştır. Çocuk haklarına dair sözleşmenin kabulünün yıl dönümü olan yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü, çocukların haklarının korunması ve geliştirilmesi yönünde tüm sorumluluk sahiplerine düşen yükümlülükleri hatırlatmaktadır. Ülkemiz dahil yüz doksan altı ülkenin taraf olduğu işbu sözleşme, en fazla ülkenin onayladığı insan hakları belgesidir. Aydın Barosu Çocuk Hakları Merkezi olarak çocukların üstün yararını merkeze alan bir hukuk düzeninin ve sosyal politikanın inşası için çalışmaya devam ediyor, bu özel günde çocukların karşı karşıya kaldığı güncel sorunları kamuoyunun dikkatine sunmayı görev biliyoruz. Son yıllarda artan ekonomik kırılganlıklar çocuk yoksulluğunu derinleştirmekte, eğitim, beslenme ve barınma gibi en temel haklara erişimde ciddi eşitsizlikler yaratmaktadır. Çocukların gelişiminde geri dönüşü mümkün olmayan etkiler oluşturan bu durum, kapsamlı sosyal politika önlemlerini zorunlu kılmaktadır. Pandemi sonrası dönemde dahi etkileri devam eden öğrenme kayıpları özellikle dezavantajlı çocuklar üzerinde yoğunlaşmaktadır. Ulaşım, ekonomik zorluklar, kapsayıcı eğitime erişimde eksiklikler ve okul terki oranlarında artış, eğitim hakkının güvence altına alınması için acil tedbirler gerekmektedir. Çocuklar internet ortamında siber zorbalık, mahremiyet ihlali, manipülatif içerikler ve dijital istismar riskleriyle karşı karşıyadır. Dijital alanın çocuklar için güvenli hale getirilmesi, hukuki düzenlemeler, ebeveyn eğitimi ve platform sorumluluklarının güçlendirilmesiyle mümkündür. Ekonomik baskıların artması, çocukların çalıştırılması görünmez biçimde yaygınlaştırmaktadır. Mevsimlik tarım işçiliği, sokakta çalışma, kayıt dışı sektörlerde gizli istihdam gibi alanlar çocukları fiziksel ve psikolojik tehlikelere açık hale getirmektedir. Çocuk işçiliği ile mücadele yalnızca hukuki değil, sosyal destek mekanizmalarının bütüncül olarak işletilmesini gerektirir. Çocukların maruz kaldığı her türlü şiddet ve istismar vakası, koruyucu, önleyici sisteminin güçlendirilmesinin ve uygulanması konusunda aciliyetini göstermektedir. Bildirim mekanizmalarının etkin işletilmesi, adli süreçlerde çocuğun ikincil örselenmesinin önlenmesi, uzman personel sayısının arttırılması ve hizmetlerin bütünleşik sunulması hayati önem taşımaktadır. Göçmen çocuklar, dil bariyeri, ayrımcılık, eğitimden uzaklaşma ve kayıt dışılık gibi risklerle daha yoğun karşılaşmaktadır. Bu çocukların haklara eşit erişimi uluslararası sözleşmeler ve anayasanın doğrudan yükümlülüklerini kapsamındadır. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni açmış ve söz konusu günün Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak kutlanmasına ve çocuklara ithaf edilmesine karar vererek ülkemizin geleceğinin çocukların elinde olduğunu, onlara olan sevgisini ve inancını Türk milletine ve tüm dünyaya göstermiştir.
Türkiye Barolar Birliği, Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler'e Çocuklara Yardım Fonu tarafından yürütülen çocuk haklarının geliştirilmesi, korunması ve izlenmesi konusunda avukatların ve baroların kapasitelerinin güçlendirilmesi projesi kapsamında on iki Eylül iki bin yirmi beş tarihinde çalışmalarına başlayan Aydın Barosu Çocuk Hakları Merkezi, korumaya ve adalete erişim ihtiyacı duyan çocuklar için haklarını daha etkin şekilde kullanabilmeleri ve adalet mekanizmalarına güvenle başvurabilmeleri amacıyla dil, din, etnik köken, cinsiyet, engellilik durumu, sosyoekonomik statü ve benzeri farkları gözetmeksizin tüm çocuklara eşit yaklaşımı ve çocuğun üstün yararı ilkesini benimseyerek çalışmalarına başlamıştır. Aydın Barosu Çocuk Hakları Merkezi, çocukların adalet sistemi içerisinden kutsal haklarının gözetilerek saygı ve anlayışla karşılandığı bir yapının hukukun üstünlüğünün en insani biçimi olarak ilke edinerek farkındalık yaratma, bilgilendirme, hukuki süreçlere hak temelli izleme ve savunuculuk çalışmalarını çocuk odaklı yaklaşımla ve kararlılıkla sürdürmektedir. Aydın Barosu Çocuk Hakları Merkezi olarak çocukların üstün yararını önceleyen politikaların geliştirilmesi, uygulanması ve denetlenmesi için tüm kurumları göreve çağırıyoruz. Çocukların güvenli, adil, eşit ve sağlıklı bir yaşam sürebildiği bir toplum ancak hak temelli bir bakış açısının kararlılıkla sürdürülmesiyle mümkün olacaktır. Her çocuğun haklarının eksiksiz tanındığı bir dünya umuduyla yirmi Kasım Dünya Çocuk Hakları Günü'nü bir kutlama gününden öte güçlü bir hatırlatma ve sorumluluk günü olarak görüyoruz. Unutmayalım, her çocuk tek ve biriciktir. Aydın Barosu Çocuk Hakları Merkezi olarak evrensel çocuk hak ve özgürlüklerinin tesis edildiği, çocukların oyun oynayabildiği, hayal kurup düşüncelerini özgürce ifade edebildiği, her çocuğun eşit fırsatlara sahip olduğu ve hiçbir çocuğun hiçbir hakkının ihlal edilmediği bir sistem için çalışmalarımıza kararlılıkla devam edeceğiz. Aydın Barosu Çocuk Hakları Merkezi.
Emeğinize sağlık.
Geçmiş olsun.